Kamboçya'dan herkese selamlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şu an Kamboçya'dayım. Bugün yeni bir içerik yapma zamanı. Nereye gidiyorsunuz biliyor musunuz? Bana yorumlarda yazıyorsunuz hep market fiyatı çek, market fiyatı çek. İran'dayken bile yazmışsınız. İran'da gerçi internet çok yavaştı, ben göremedim. Ama bugün sizinle Kamboçya market fiyatlarını çekeceğiz. Hadi gelin Kamboçya'nın en uygun marketine gidip market fiyatlarını birlikte çekelim ve görelim. Yağmur yağıyor yine. Yine yağmurlu bir gün. Havayı görüyorsunuz. Asya'da peşimi bırakmıyor yağmur. Çok ucuz ülke. Çok güzel ülke. Çok iyi ülke. İnsanlar çok iyi. Bana karşı çok sıcaklar. Turist olduğum için mi? Gerçi belki normal insan olsam bile yine bana karşı çok sıcak olacaklarını düşünüyorum. Her yerde A T M'miz var. Motor zaten çok var. Motor kiralamak isteyenler için Kamboçya'da sadece sekiz ve on dolar. Tayland'da kiralamak isterseniz üç ve dört dolar, beş dolar. Tayland'da motor kiralamak Kamboçya'dan daha uygun olabilir. Ama ikisinin arasındaki fark oteller. Benim kaldığım hosteli görüyorsunuz zaten. Ben iki dolara havuzlu şeyde kalıyorum. Maalesef Tayland'da üç dolar veriyordum. Mülteci kampı gibi bir yerde kalıyordum. Ama şey konusunda bura daha iyi. Ablalarımız demir tartıyor. Ama biz galiba buradan geçemeyeceğiz. İnsanların yüzüne bak. Ablamızın yüzüne bak. Hello. Burada Oppo var. Burada iPhone yok. Haberiniz olsun. Kamboçya'nın Siem şehrinde iPhone satan telefoncu bulamazsınız. Şurada yüz tane iki yüz tane telefoncu olsa iPhone satan yoktur. Sadece ikinci el vardır. O da iPhone on bir falan. Yani aa bir burası var, pardon. Burada da bin üç yüz dolar falan. Pahalı yani, yani, yani. iPhone zaten öyle. Bana sorarsanız sormayın. Tayland'la Kamboçya'yı gördüm sadece. Tayland'da iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt alacağım telefona baktım. bin yüz dolar falandı. Gayet uygun. Neyse. Neysesi yok. Hello. İşte böyle turistler var. Turist kızlar geliyor. Ben bu turistleri, Kamboçya'ya gelen turistleri anlamıyorum. Otelden çıkmıyorlar. La bir git dışarı, bir gez. Bir gör, bir bak ne var Kamboçya'da. Hiç. Ya oteldeler, akşam da bara gidiyorlar. Orada da salak oluyorlar, geri dönüyorlar. Çünkü görüyorum. İzliyorum. Hello.
İşte böyle. Yemeklere gelirseniz çok güzel yemekler var. Ama ben hala Asya mutfağına alışamadım. dört, beş, belki on yıl burada olacağım. Artık bir yerden başlamak lazım yemeğe. Alışmaya başlamak lazım. Ben burada en çok bir de tropikal meyveleri seviyorum. Görüyorsunuz. Ananasımız var. Bütün meyvelerimiz var. Abla sakin ol. Ablam. Bunların da alfabesi çok farklı. O restoran. Ya baba kurbağalı pizza denemek istiyorum. Ama daha zamanı var. Hello bro, how are you? Bakın görüyorsunuz telefonları. Samsung, iPhone beş, iPhone altı, iPhone yedi. Sim kart böyle. Etraf güzel. Yağmur, hava karardı yine.
You buy SIM card?
No, thank you. Bye.
Yeah, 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 yeah.
Thank Goodbye. See you bro.
Yeah, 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 yeah. See you, see you, bro.
İngilizce biliyorlar. Ya bazıları biliyor. Tezgaha gelip benimle yirmi dakika sohbet eden de oldu. Bazıları bilmiyor. Ama neyse sıkıntı değil. Biz sanki yola çıktığımızda İngilizce mi biliyorduk? Daha yolda öğrendik yani. Türkiye'de İngilizce öğrenme sistemi çok bozuk. Hocalar öğretmiyor neredeyse. Onun için kimse de dil öğrenmiyor. Herkes yolda öğreniyor. Hello bro. Adamlar yüzüme bakıp gülüyor. Of, motor cenneti be. Motor cenneti. Seviyorum burayı. Ben zaten Asya ülkelerini çok sevdiğim için onun için buradayım. Ablamızı görüyorsunuz. Ailesiyle birlikte geziyor. Hoş bro. Artık markete gidelim mi? Gideceğiz. Hadi go. Helal lan sana. Thank you bro. İnsanların gülmesi, gülümsemek, yaşamak, gezmek. Bunlar ne kadar güzel şeymiş ya. Ben sadece yaşamayı on altı ay önce öğrendim gerçekten. Normal bir hayattaydım yani, fabrikada çalışıyordum. Ama şu an yaşıyorum. Gerçekten gezerek ve görerek yaşıyorum. Kıyafetler bir dolar, iki dolar. Pahalı değil, böyle lüks göründüklerine bakmayın. Çok ucuz. Burada böyle ablamız sokak lezzetleri yapıyor. Muzumuz var gördüğünüz gibi. Bazı çeşitli kokusu geldi. Burada burger var. Burgerin menüsünü de göstereyim. üç dört dolar bir şey. Kamboçya'da hem dolar hem riyal geçiyor. İkisini de yani size verebiliyorlar.
Kamboçya'da ikisini de size verebiliyorlar. Ben mesela tutuyorum on bin şey veriyorum mesela. altı bine kahvaltı yapıyorum. Onlar para üstü olarak bana bir dolar veriyorlar. Burası benzinlikçi. Geçen arkadaş benzin doldurdu. Geçen arkadaş benzin doldurdu. Sadece altı bin riyala. Burada motor kiralıyorsunuz. Benzini dolu veriyorsunuz motorcuya. Konuşamadım. Heyecanlı. Şurada çanta sordum ben geçen. Ablamız o kadar uğraştı. otuz dolardan falan düşürdük yani. Ama param yok. Onun için almadım. Onun için yarın Phnom Penh'e gidiyoruz. İnşallah market fiyat videomuzda bir sıkıntı yaşamayız. Selam. Burası marketin adı yok. Ama çok uygun bir marketimiz. Evet arkadaşlar, zorla izin aldık ve yine geldik. Bakın. Baba fiyatlar yazıyordu bunların üstünde. Fiyatlar kaybolmuş. Bunlar ekmek. Şöyle poğaçalarımız var, bir buçuk dolar. Ya gidin normal bir yerde yemek yiyin, daha uygun. Böyle tost ekmeklerimiz var bir yetmiş. Böreciklerimiz var galiba elmalı bir yetmiş. Şöyle kapta var iki dolar. Uygun bence ya. Gerçi şu var. Bunun fiyatı yazıyor mu? bir yirmiye böyle tost ekmeklerimiz var. Mısırlarımız var. Bunlar da bir buçuk iki dolar. iki dolara tost ekmeklerimiz var yine. Ben sizi ekmekle boğmak istemiyorum. Ve benim en sevdiğim şey ejder meyvesi baba. Şuna bakın. bir dolar, bir dolar, bir dolar. Karpuz var bir dolar. Mango. Mangolarımız burada bir dolar. Şöyle karışık şeylerimiz var. Bunlar biraz pahalıymış, dört dolar. Sularımız var. elli beş sent, yetmiş sent. Şu su yetmiş sent. Küçüklerimiz var otuz beşe. Bu yetmiş sent enerji içeceği galiba. otuz beş sente böyle içeceklerimiz var. İç sularımız var. Bunlara özgün biralar var bakın. Kamboçya'nın kendi birası var. Görüyorsunuz sadece yetmiş beş sent. Biraların çoğu bir dolar arası zaten görüyorsunuz. Angora kendi biraları yine bir dolar. bir otuz, doksan üç sent. Klasik Chang var doksan. Hayken var bir otuz. Türkiye'de Hayken vardır da Angora falan yoktu. Başka size ne gösterebilirim? Şaraplarımız var bak. Şarap altı dolar. Çok pahalı lan. Expensive. Hayken'in küçük kutusu var bir dolara. Bizim Furki'nin içtiği şey hangisiydi? Furki bir şey içiyordu. O da Hayken içiyor ama bundan değil, başkasından.
Pahalıydı yani. Biz dört tane içiyordu, iki yüz on baht ediyordu. Yani idare eder. Pepsi var bak görüyorsunuz beş bin. Hem dolar fiyatı yazıyor hem riyal. Böyle küçük içeceklerimiz var altmış beş sent. Bunların hepsi çay. Çay, black su, milk, sütlüymüş hepsi. Böyle fantalar var altmış sente falan. Çıkarken ayıp olmasın diye bir tane almak istiyorum ama param o kadar yüksek. Bunlar var görüyorsunuz. Bu niye üç dolar enerjici ya, onu çözemedim. iki buçuk litrelik Coca-Cola yedi bin beş yüz baht riyal. Yani bir nokta sekiz dolar. Bu ne baba ya? Elma suyu var altı dolara baba. Çok pahalı. Bu isteğler var altmış sente. Şunları ben en çok, bunları ben hep şeyde tükettiğim için Tayland'da altmış, altmış, elli beş sent bunlar, dolar olarak söylüyorum. Bunlar var bir yetmiş beşe. İçecekler fiyatlarını boş verin, bitirdik. Aa, marul var bakın bir otuz bire. Kapalı marul, temiz. Bu neydi ya? Karnabahar galiba bu, iki dolar. Bunun adını biliyordum ama unuttum. Gerçekten biliyorum. Bu neymiş ya? Kurutulmuş bir şeyler var burada. beş dolar. Pahalı. Soğan var. Soğan yirmi beş sent. Şöyle gördüğünüz soğanımız yirmi beş sent. Havucumuz var bir yirmi beşe. Bunların adını bilmiyorum. Bu ne ya? Başka? Hıyar var. Hıyarı görüyorsunuz kocaman bir yirmi üç. Bunlar neymiş? Bunları bilmiyorum ama fiyatlarını göstereyim. iki yirmi. Bu neymiş? Adını gerçekten bilmiyorum. Böyle domuz eti, et, met, bunların fiyatlarına bakalım. Şu mesela iki yirmi dört. Neymiş? Pak. Bu gördüğünüz iki elli yedi. Ama güzel görünüyor. altmış üç. Chicken'sa alıp yenilebilir. Ekmek alın. Devam. Ben burada neyi buldum biliyor musunuz? Kaşarları buldum. Tayland'da biz o kadar peynir aradık. Hiçbirini bulamadık ama burada bütün peynirler var. Şu kadar kaşar üç kırk. üç dolar. Büyüklerimiz var. Genelde hep büyük kaşar yediğimiz için. Şu gördüğünüz yirmi üç dolar. iki kilo. iki buçuk kilo kaşar yirmi üç dolar. Bence gayet uygun. Hamburger için falan var. Sandviç üç yetmiş beş. Yağlar var üç buçuğa. Aa, yumurta. Yumurta çok büyükmüş. Yumurtanın fiyatı yazmıyor. iki seksen yazıyor. Ama bir alana bir bedava. Şöyle devam edelim.
Pizzaları görüyorsunuz dört dolar. Hazır pizza, sade pişirmeye kalmış içinde. bir kilo et met yok mu? Buralarda tavuklarımız var. iki yetmiş yediye. Şöyle parça but. Aha bakın. Tavuk bacağı herhalde o. Bacaklar var görüyorsunuz. iki dolar sadece. Somon var yedi elli dört. Burada balıklarımız var iki altmış. Tamam. Süt var. Baba bu nasıl süt? Bu krem, bu süt değil baba. Milk lazım. Görüyorsunuz şunlar var işte ya. iki seksen beş yazıyor, başka bir şey. Aa süt işte iki otuz. İçeceklerden artık bir çıkalım. Gelin size salça malça onları gösterelim. Bunlar mayonez galiba. üç buçuk. Aa bakın görüyorsunuz. Bunlar mayonez beş altmış beş yazıyor. Çok pahalı lan. Şu beş yirmi, bu beş altmış beş. Bunda bir hile var. İnanmıyorum. Burada domates, biber salçalarımız var. Domates salçamız iki elli beş, biber de iki elli beş. üç seksen beşe böyle güzel bir pasta, makarna için şeyimiz var. Burada da salçalar var. dört kırk. Biraz pahalı geldi bana. Bunlar neymiş baba ya? Soslar var böyle altı dolar. Burada restoranlarda insanlar dört, beş, altı çeşit şey getiriyorlar. Sos getiriyorlar. Tuz muz var zaten de. Çeşit olarak da fazla. Burada böyle meyvelerimiz var. Dur yani yok hiçbir yerde. Muz. Şöylece bir muz dört yirmi iki. Gayet güzel. Başka? Aa hurma. bir altmış ikiye hurma var. Elmaya bak. İki tanesi bir kırk iki. Bu bence pahalı. Neyse şuradan devam edelim. Bunlar da sos zaten. Görüyorsunuz beş yirmi beş. Ben bildiğim şeylere gitmek istiyorum. Aha ya. Türkiye'deki en pahalı şeylerden biri. Burada on beş dolar. beş, beş litre yağ on beş dolar. Yani üç yüz T L. Ne üç yüzü? Var. Bu sekiz dolar. Buralar yağ dolu. Başka başka başka. Şöyle biraz aralara kaçalım da beni kovmasınlar. Burada ton balığı gibi şeyler var. Ton balığı nerede? Ya işte bu ürünlerde iki buçuk dolarla üç dolar arası, dört dolar. Kamera ısınıyor, inşallah patlamaz. Kamera çok ısınınca korkuyorum biraz. Burada plakiler var işte, konserveler. Aha, kuru fasulye vallaha bir altmış beş. Aga be, Kıbrıs'ta ben her gün şey yiyordum biliyor musunuz? Plaki. Plaki, yoğurt, mandalina suyu. Parasızlık işte. Ama GoPro'yu da onun sayesinde aldım. Ben bu GoPro'yu Dubai'den getirttim sadece dört yüz dolara. Elma sularımız var iki dolara.
Suyumuz, şarabımız, Kamboçya'nın kendi birası yine doksan üç. Bu akşam kafelerde, barlarda daha ucuz. Ben çünkü her akşam gidiyorum diyebilirim. Bira içmiyorum, kola içiyorum ama kola orada biraz pahalı. Biradan daha pahalı. Bir buçuk dolar veriyorum. Buralarda böyle kurutulmuş bir şeyler var. Görüyor musun? Sinek yazıyor. Abur cubura bakalım diyeceğim de abur cubura daha gelemedik. Bunlar da şeker meker. Ah, alın size cips iki yirmi beş. Ananaslı cipsi iki otuz beş. Gofret. Bunlar böyle şey satılıyor. Kutuyla satıyorlar genelde. iki yetmiş beş. Baba şuna bak ya. Keke bak. Cappuccino'lu kek ya. Sadece iki dolar ya. Koca kek ya. Püsküvit, kahvaltılık ürünler, püsküvit. Şu mesela iki kırk beş. Bence gayet ucuz. Böyle bir dolara sugara şeyleri var. Şekerli diyor. Ne şekerliymiş. Hı. iki altmış beşe şöyle koca kutularımız var. Başka yer. Gelin bir de şampuan takımlarına bakalım. Hihi, Clear'ın şampuanı sadece üç buçuk dolar. Bu biraz pahalıymış. Ben geçen bundan aldım. Bir de altmış bahta alıyorduk be şampuanı. Aga be. Diş fırçalarımız var. Görüyorsunuz bir yirmiye, iki buçuğa. Ona kırk beşmiş. Baba kırk beş sente diş fırçası. Burada bir kırka var, biraz daha iyi. Üçlüler var iki yetmişe. Colgate'ın var. Bu ne lan? Beşlisi var üç on beş. Burada parfüm deodorantlar var. Baba deodorant ihtiyacımız bak. Romanik yazıyor. üç dolar. iki yirmi beşe var. Burada geçen ben bir gördüm var ya, çok pahalıydı. Diş macunlarımız var. iki dolara, üç dolara, Sedno. Bakın bu daha büyük Clear. Yo aynıymış. Bu da üç dolar. Sunsilk. Sunsilk dört dolar. Bu niye dört dolar? Tayland'da hep bunu kullandım. bir yirmi beş. Bana yetiyor muydu? Yetiyordu. Kaç paraydı? otuz bahtı yani bir dolardı. Orada şuralarda bir gezek gene. Bunlar da el sabunu falan işte. Ama beş dolar falan. Ha, Protex varmış üç on. Bunları bilmiyorum. Ana sinek ilacı. Amerika'dan geliyormuş. üç altmış beş. İçi bayağı dolu lan. Burada jölelerimiz var. Saçımıza jöle sürmeyelim. Çok zararlı. iki yüz on, iki on beş dolar. Protex ile ilgili bir şeyler var. Saçımızı bir ördüremedik. Çok üzgünüm. Markette böyle şeyler de var. Baba şöyle bir uyku tulumunuz var mı diyeceğim de benim uyku tulumum. Aha. Deterjan el sabunu. Ajax. Hollanda'daki Ajax mısın be mübarek? dört yetmiş beş.
Çamaşır suyu. Bu yumuşatıcı galiba. dört altmış beşe var. Şunlar var. Büyükler sekiz. üç litresi sekiz dolar. sekiz kere otuz. iki yüz kırk. Eh, deterjan. beş dolar. beş dolara iki buçuk kilo. Burada neyimiz var lan? bir otuz dolara böyle abur cuburumuz var. Kanka bu niye bu kadar hafif lan? Burada da bir otuz. Portakallı galiba. Bu elmalıya benziyor. Şöyle kaplarda satılması çok ilginç değil mi? Bu mesela yedi dolar. Şu var dört otuz beş. Çok hafif. Bu neymiş be? Ben bunu yedim. Gerçekten Tayland'da çok ucuzdu. iki on beş bahta aldım ufağını. Efsane, ufak kıza yardım etmek için. Bunu da söylemekseydim keşke kafamı. Burada böyle cipsler var. Ben bunları hiç anlamıyorum. Bunlar çok pahalı. iki altmış beş. Bunlara dönüyoruz. üç yirmiye var. bir kırk beşe var cipsler. Aga be, Neymar alahi. Bu da bir on beşmiş. Burada cipslerimiz var. Cips fiyatlarına fazla. Şu bir dolar, bunu bilin yeter. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Ama videolarımı izleyin. Benim bin saate ihtiyacım var. Buradan noodle'larımız var. Bakın bu beşli mi noodle? Onlu mu çözemedim. dört yetmiş. Gayet uygun. yedi yüz dört, dört, dört. Lan ne diyorsun? Bir şöyle küçüklerine bakalım. bir yirmi. Bunun içinde galiba bu bir taneymiş ha. En küçük noodle hangisi? En küçüğü de kırk cent. Abo. Biraz şey. Burada sakızlarımız var. Ben hiçbir ülkede sakızın niye bu kadar pahalı olduğunu anlamayan biriyim. Sakızlar çok pahalı. Mesela bu bir elli beş. Bu bir doksan. Bir de Snickers. Ben Snickers'a çok kafayı taktım. O çok pahalı. Oo bakın. dört dolara çikolata manyağı. Burada her evde çikolata görebilirsin. Çünkü ben gittiğim evlerde hep çikolata var. Çikolata, şeker. İkram fena. Bak bu cam kutuymuş. Sakıza bak. Yıldızlı baba. bir otuz sekiz. Çikolatalar var abur cubur. bir kırka. yetmiş sente şöyle ufakları var. Bence alınmaz. Ah Snickers. Seni buldum. Snickers'ın fiyatı yazmıyor. Aha yazıyor bir yirmi beş. Yine iyi, burada ucuz. Ben biliyorsunuz Balkanları gezdim. Orada da Snickers baba. Her yerde bir Snickers şeyi var. iki altmışa böyle üçlü noodle'larımız var. Gelin bir de ön tarafa bakalım, orada neyimiz var. Bakın şekerleri görüyorsunuz. Baba bu elli centmiş. Bu alınır. Ben fazla şeker yemiyorum. Dişlerim çürümesin. Aha. Bir kilo şeker. bir seksen. Tuz mu şeker mi? Orası.
Un bunlar lan. Bakın mısır unu var burada iki kırk beşe. Sadece bir kilo mu? Evet, bir kilo. Burada böyle bir şeyimiz var. altı dolara çözemedim. Ha bunlar şey ya, pastaların üstüne atılan şeyler. Pizza için yağlar var. Okey okey diyor. Aha makarna. Aradığım şey bunlar baba ya. Size makarna lazım değil mi? bir seksen bence bu biraz pahalı. Bunlar var bir yetmiş beşe, bir doksan beş, bir yetmiş beş, bir yetmiş, hepsi bir kilo sonuçta. Kutu makarnayı da ben anlamıyorum. Çok pahalı geliyor bana, iki buçuk dolar. Bu ne ya Allah'ına, beş dolara makarna mı olur? Bence hile bu. Burada da orijinal yağlar var. Yo, balmış bu. Honey yazıyor, görüyorsunuz. yedi buçuk dolar şu. Yani idare eder. Sigara fiyatlarını zaten Marlboro satıyordu benim Bülent abi. Tişörtü atlık aldığım yerde sadece bir dolara. Sigara fiyatları da bir dolar. bir dolar, bir buçuk dolar. iki dolara sigara bence bulamazsınız. Burada Tayland gibi esrar böyle yoğunlukla çok yok. İnsanlar satıyor sadece. Bu ne baba ya? İnsanlar satıyor sadece. Onlar da böyle yapışıyor. Beni geçen yarım saat takip etmeye başladılar. Aa bakın, ejder meyvesi. Tanesi yetmiş sent. Ya baba ben suyunu içtim bir dolara ya Tayland'da. Ülkeler arasında fark olabiliyor. Bunlarda sıkıntı etmeyin. Market fiyatlarımız böyle. Havucun tanesini görüyorsunuz zaten. Havucun bir tanesi kırk yedi sent. Dolma biberlerimiz var, görüyorsunuz sarı. bir dolara bir tane dolma biber. Pahalı. Soğanlar tane olarak satılıyor, görüyorsunuz kırk sekiz sent. Ben buranın hosteli ucuz. Turisti güzel besliyorlar. Biraz pahalı ya. Paranın nasıl gittiği belli olmuyor. Restorana gidiyorsun, pilavla tavuk yiyorsun. Yanında böyle şeyler de var. iki dolar ödüyorsun. Ama paranın nasıl gittiğini hiçbir türlü anlayamıyorsun. Neyse, bu videoyu sonlandırıyorum. Kamboçya market fiyatları böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.